Herkese selamlar. Önceki videolardan da bahsettiğim gibi bugün size Volta VB7'de hız limiti nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Fabrika çıkışlı olarak kanuni mecburiyetten dolayı 25 kilometre hız limitiyle geliyor. Ama bunu 41 kilometreye kadar çıkarmamız mümkün. Güç tuşunun üzerindeki şu iki ok tuşuna basılı tuttuğumuz vakit böyle bir menü açılıyor. P01, P02, 03, 04. Burada farklı ayarlar var. Bunların ne olduğuna dair internette çokça video mevcut. Bunlara bakabilirsiniz. Hız limitini arttırma kısmı P08. <coughs> Pardon. Burada normalde fabrika çıkışlı olarak bu ayar bende 26 kilometre olarak gelmişti. Şöyleydi yani. 25, 26. Bunu 41'e kadar çıkartabiliyoruz. Yani motor 250 watt olduğundan dolayı zaten bu hızı görmüyor ama en azından yani düz yolda giderken çok rahat bir şekilde hani 30 kilometreye kadar zorlayabiliyor bu motor. Ama 25 kilometre, 26 kilometre hızı varken 25'e geldiği zaman birden gücü kesmesi pek hoş olmuyor yani. Kullanım zevkini biraz baltalayan bir unsur. Bu şekilde yaptığınız vakit yani motor kendi gücüyle en fazla 30'a kadar falan çıkıyor ama yani en azından düz yoldayken sabit hani neredeyse 30 kilometreye kadar hız yapabiliyorsunuz. Ve motor kendini devre dışı bırakmayan dolayı daha keyifli oluyor. Bir yandan da bisikletteki aksesuarlarımdan bahsedeyim. Şöyle bir tane aynam var. Bisikletçiden aldım. Şöyle bir korna var. Elektronik korna. Şuradaki düğmeye basarsanız şöyle rahatsız edici bir sesi var. Yani bir araba kornası kadar kuvvetli değil ama bir bisiklet için gayet yeterli. Aynı zamanda far, güçlü bir far. Güneş enerjisiyle şarj oluyor. Aynı zamanda USB üzerinden de şarj imkanı var. Kullanışlı bir alet. Yani tavsiye ederim. Bu da telefon tutacağım. Lastik. Basit bir şey. Hani telefonu normal, rahat, güzel bir şekilde sıkı sıkı tutuyor ama hani video falan çekmek istiyorsanız bunun üzerinde çok titreşim yapacağından dolayı video çekmek için pek kullanışlı değil. Bir de şöyle bir bagaj var. Motosiklet çantası. İçine kaskımı ve gerekli eşyaları tutuyorum. Her zaman hani lazım oluyor böyle bir şey, tavsiye ederim. Ama arkası çok daha büyük bir yeri de çok daha büyük bir çantayı da alabilir. Daha büyük bir çanta takabilirsiniz. Gaz kollarını soran oluyordu. Gaz kolları da gelecek. Bu sipariş ettiğim mühendis arkadaş Şeyleri, soketlerin, gaz modülün içerisindeki soketleri yurt dışından getirtiyormuş. Onlar da gümrükte takılmış. O gümrükten geçip gelmesi bir iki haftayı bulabilir dedi. O yüzden halen beklemedeyim. Gelince video çekip onunla kurulumu ve testine dair video olacak. Tuşlu bir gaz aparatı. Geldiği zaman onunla ilgili ayrıntılı video çekeceğim. Sorusu olan varsa yorumlarda sorabilir. Herkese iyi günler diliyorum.